Kran vurdu memleketi. Zalimler hakan olmuştur. Yedikleri yoksul eti, içtikleri kan olmuştur. Kula kulluk etmeyenin, vicdanını satmayanın, haram lokma yutmayanın mekanı zindan olmuştur. Yalan dolan yazıp çizen, kudretliye övgü düzen, dün dinsizim diye gezen bugün Müslüman olmuştur. Emeksiz zengin olanın Kitapsız bilgin olanın, sermayesi din olanın, rehberi şeytan olmuştur. Haramisi, soyguncusu, uğursuzu, vurguncusu, cellat ruhlusu, soysuzu, bakan, sadrazam olmuştur. Korkan varsa konuşmaya, anlam yükleyip susmaya, gerek kalmadı korkmaya, çünkü korkulan olmuştur. Sesime kulak ver gülüm, tutsaklığa yedir ölüm. Nerede varsa böyle zulüm çaresi isyan olmuştur.